Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben gene buralardayım. Hava yağmur yağıyor fena ya. Biraz şimdi durdu da. Sabahtan beri yağıyor ama yarın da yağışlı. Benim garip arabam karşıda parkta duruyor da tamirciyle randevu için başvuru yaptık ama hala dönüş yapmadı. Dün yaptık. Sigortadan yönlendirdiler. Hala bekliyoruz. Ve ben bunu kiraladım. Chevrolet Malibu. Mecbur boş durmamak için çalışmamız lazım arkadaşlar. Çok güzel araba ama. Ya güzel de kiralık olunca sadece güzelliğine bakabiliyorsun. Ay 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 ay. Ah, sakallar makallar biraz rahatlatalım dedik ama gene bir acayip olduk yani. Şekil şekil şekilden şekile girmeye başladık bu aralar. Ya bu arabada da telefonu koyacak yeri daha ayarlamadım ben yeni. Bir daha niye arkadaşlar şunu bir ayarlayayım. Duracak mı? Ha, durdu. Yeni aldım da arabayı oradan. Soğuk ya. Bir sıcaklara kavuşamadık arkadaş. Biliyorsunuz ben Florida'ya gittim. Bir ay denedim geldim. Florida çok güzeldi, Panama City. Ama iş olarak istediğim verimde değildi yani. Giderken de demiştim zaten bir ay deneyeceğim diye. Buraya geldim yeniden geri. Hem burada havalar ısınıncaya kadar DoorDash yapmak için hem de New York'ta biliyorsunuz satış yapmayı çok istiyorum caddede. Sırf onun için geri geldim. Ve bu dediklerimin hepsini unutun. Hepsi iptal oldu. Kaza yapınca ben işte araba şey olunca çalışmayınca Sinanlara gittim, Şahinlere. Birkaç gün orada kaldım. Gittiğim ilk gün kanıma girdiler. San Diego'ya gidelim dediler. Gidelim dememle uçak biletlerinin alınması 5 dakika sürdü. <laughs> O kadar yani. 5 dakikada uçak biletlerine kadar hepsini aldık. Ve ay sonunda San Diego'ya gidiyoruz hep beraber. Bu sefer geride kalan yok.
Onu da şimdiden söyleyeyim. Gene bazı beyinsizler sağda solda yazıp duruyor. Florida'ya gitti, yapamadı, geldi etti. Ulan gerizekalı, zaten orada çok iş yapacağım diye bile bile gitmedik. Denemek amacıyla gittik. San Diego'ya da öyle gidiyoruz. Hep beraber. San Diego olmazsa Los Angeles, Los Angeles olmazsa San Francisco. Dolaşacağız yani. Bizi bağlayan bir şey yok ki. Ama bazılarının öyle zoruna gidiyor ki yaptığımız her şeyden bir şey çıkarmaya, kötülemeye çalışıyor. Ulan beyinsizsiniz oğlum işte. Neyse ben gene gerilmeyeyim aga. Bekliyorum şimdi, schedule'ım yok ya. Valla bu hafta hiç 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 çalışmadım. Sıfır. Hep arabayla uğraştım, sıfır. Ya bugün çalışmaya başlıyoruz. Bugün cuma zaten anasını satayım. Saat şimdi 2. Benim schedule 6'da. 4 saat daha boştayım. Sıkıntı. Ama bu hafta sonu hesabı düzeltirim zaten. Önümüzdeki 10 günde de güzel bir çalışma yaparsam rahat rahat gideriz ya. Şu anda orada ev bakıyoruz işte. Ev ayarladık gibi bakalım da. Önce denemek için diyoruz şeyden tutalım, Airbnb'den tutalım. Çünkü bir ay denemek istiyoruz orayı. Airbnb'den bir ev tutalım. Beğenirsek yerleşiriz. Beğenmezsek yola devam abi. Biz buraya niye geldik? Para kazanmaya geldik. O zamanki yola devam. Neyse şu schedule açılana kadar ben gideyim biraz yemek falan yiyeyim bari ya. Aslında bu tarafta şey gözüküyor. O tarafa gitsem mi ben bir ya? Ben bir dolaşayım Lincoln tarafını arkadaşlar. Görüşürüz gene. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. <clears throat> Videonun başlangıcını cumadan yaptık ama <laughs> gene yetiştiremedik. Hava bayağı bir yağmurlu, camlardan da görüyorsunuzdur zaten. Ya bu kadar mı, bu kadar da <laughs> olur mu demeyin arkadaş. Benim bu her şey başıma geliyor burada ya. 2 gün önceydi, biz çalışmadık. Benim araba yoktu zaten, çalışamadım. Şahin dedi ben de çalışmayacağım bugün. Sinan dedi ben de çalışmayacağım. Hadi ne yapalım ne edelim. Gidelim bir yerlerde takılalım dedik, eğlenelim biraz. Gittik gece. Bayağı da güzeldi yani. Hiçbir sıkıntı yoktu. Eğleniyorduk. 1.45'te bana bir tane mail geldi. Onu şuraya ekrana koyabilirim inşallah. Hatta Türkçesini İngilizcesini de koyayım. Bakın 1.45'te bana bir tane mail geldi. Mailde yazıyor ki şartlı tahliyeniz sona erdi. 7 gün içinde ülkeyi terk edin yoksa kolluk kuvvetleriyle gönderileceksiniz. Yani kısacası bunu yazıyor.
Aga benim beyin meyin hepsi gitti. Dedim ne oluyor anasını satayım. Kafada bin türlü şey geçiyor. Bakıyorum Sinan'la Şahin eğleniyorlar orada. Benim mod düştü tabii. <laughs> Eğlenecek halim kaldı. Düşünüyorum ne yapacağım. Ulan diyorum 3 ay daha dursam yeter bana. Kafamda bunları kuruyorum ha. 3 ay daha kalırım, kaçak kalırım, ederim. Bir şekilde diyorum parayı toplar öyle giderim. Ama devamlı bir şeyler dönüyor. Nasıl yapacaksın? Nasıl edeceksin? Nereye gideceksin? Sonra gittim bizim Sinanların yanına doğru ama onlara da söylemiyorum yani. Çünkü eğleniyor çocuklar. Morallerinin bozulmasını da istemiyorum. Ben de onlarla birlikte takılmaya devam ettim hiç bozuntuya vermeden ama tabii ne kadar bozuntuya vermesen de abi yüzün gülmüyor. Yüzün gülmüyor yani. Çünkü kafada hep o var. Şimdi Kaliforniya'ya gitmeye niyetlendik. Bir anda o iptal oldu. Çünkü havalanından geçemezsin. Bana 7 gün süre vermişler. Bizim Kaliforniya'ya gitmemize daha 15 gün var. Havaalanından geçemezsin. Yolda tehlike. O direkt iptal oldu. Kafada. Düşündüm nereye geri döneceğimi. Türkiye'ye mi döneyim? Brezilya'ya mı döneyim? Türkiye'ye dönersem ne yaparım? Brezilya'ya dönersem ne yaparım? Bunları hep düşünüyorum yani. Devamlı düşünüyorum ama kafada devamlı dönüyor. Saat 5 falan oldu. Biz çıktık mekandan. Yolda geliyoruz. Onlar önde oturuyorlar. Benim bu arabayla gittik. Onlar önde oturuyorlar. Ben arkada oturuyorum. Onlar devamlı müzik dinliyorlar, ediyorlar, konuşuyorlar ama bende çıt yok. Yok abi zaten kafam buraları var ya çatlıyor. Ağrıdan çatlıyor ya. Şahin'e dedim. Kapat dedim, biraz müziği konuşalım. Kapattı. <laughs> Dedim arkadaşlar beni deport ediyorlar. İkisi de buz kesti. <laughs> Dedi nasıl deport ediyorlar? Dedim ediyorlar. Al mail burada. Baktılar ettiler. Gerçekten de fake mi diye baktık. Yani biri dalga mı geçiyor diye. Geçmiyor. Resmi bir yerden gönderilmiş yani. Onların da kafa gitti. İşte eve geldik. Evde araştırıyoruz nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Birkaç yerde gördük. Yanlışlıkla gönderiliyormuş böyle mailler.
Tamam, öyle yanlışlıkla gönderiliyor da emin olmadan da bir şey abi olmuyor yani, emin olacaksın ona. Sadece internette yazan yanlışlıkla gönderiliyor muhabbeti olmaz. Zaten ben sabah 5'te benim danışmanım İltica Master Mehmet, Master İltica Mehmet miydi? İltica Master Mehmet miydi? <laughs> İltica Master Mehmet'e selamlar olsun ona da buradan. Ona hemen maili çaktım. Ekran görüntüsünü falan attım. Dedim beni deport ediyorlar Mehmet. Neden? Tabi aramızda saat farkı var. O San Diego'da zaten. 3 saat fark var. Saat 12 gibi falan da herhalde öğlende mesaj attı Mehmet bana. Abi dedi sen CP1'la mı geldin? Yok dedim, CP1'la gelmedim. Burada dedi CP1'la gelenlerin iptal edildiğini söylüyor ama dedi sana da göndermişler. Bu dedi yanlışlık olabilir. Sonra Şahin bizim araştırmış bayağı bir. Bu Okan Şengün'ün falan hikayelerinde görmüş. Böyle çok fazla geliyormuş bu maillerden yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil aslında. Biz Meksika'dayken CP1'a başvurduk. Tabi orada mailimizi kullandığımız için o maillerin hepsine bu mesaj gidiyormuş. Onu da öyle duyduk. Biraz rahatladım. Bugün de bir mail daha geldi. Bundan önceki gönderilen şartlı tahliyenizin iptal edilmesine dair olan maili dikkate almayın. Yanlışlıkla gönderildi. Davanız normal bir şekilde devam ediyordur diye. Aynı yerden geldi gene. Dediğim gibi CP1'a başvuranlara hep bu mail gitmiş. Bizim Sinan'la Şahin'e gitmedi ama onlar da gider muhtemelen. Ama ömrümü yedi yani. Harbiden ömrümü yedi yani. Düşünüp durdum ne yapacağım, ne edeceğim, ne yapacağım, ne yapacağım. Bir gün sürdü bu mailin gelmesi. Bir gün boyunca resmen kafam çatladı ya. Ya üzülür müydüm? Tabii üzülürdüm. Biraz daha bir şeyler yapıp gitmek istiyorum. Ama dünyanın sonunda değildi. Gideceğim yer gene Brezilya olurdu. Şu andaki birikimimle orada ufak tefek bir şeyler yapardım. İstediğim gibi yapamasam da gene yapardım yani. Ama kötü arkadaşlar. Bu videoyu da bile bile bunları söyleyerek çekiyorum. Muhtemelen birçok kişiye gitmiştir bu mail. Çünkü Meksika'da CP1 deneyen çok kişi vardır. Onların hepsine gitmiştir.
Ama sıkıntı. Baya baya etkiledi. Hele dün gün boyunca o mail gelinceye kadar sürekli düşünüyorsun. Acaba yolda çevirme olsa, acaba polis gelse, acaba şöyle olsa, acaba arabada uyurken polis gelse. Ya bunlar hepsi bir etken yani. Geçen burada polislerin uyandırdığı gibi uyandırdılar, kimliklerimize baktılar. <coughs> Öyle bir şey olmuş olsa belki de direkt vuracak kelepçeyi götürecek yani. Bilmiyorum neden hep böyle sıkıntılar benim başıma geliyor, anlamadım ya. Gerçekten anlamadım yani. Mesela biz Sinan, Şahin, Yasin falan, Yasin hadi bizden önce başvurdu. Ona erken geldi de Sinan'a, Şahin'e falan. Aynı zamanlarda başvurduk. Hepsinin çalışma kartı geldi, etti. Benimki gelmiyor. Gelmiyor abi. 200 günü geçti, gelmiyor. Normalde 180'de gelmesi lazım. En geç 180'de gelmesi lazım. Gelmiyor. Bu CBP One'a ben bir defa başvurdum. Bizim Sinan'la Şahin her gün her gün Meksika'dayken başvurdular. Bu mail bana geldi, onlara gelmedi mesela. Bir gaspetlik var bende ya. Anlamadım nedenini. Neyse, böyle bir olay atlattık yani arkadaşlar. Ama diyorum ya, ömrümden ömür aldı. Bir gün boyunca ömrümden ömür aldı yani. San Diego planımız hala devam ediyor. Gideceğiz. Bu ay sonu oradayız. Ve San Diego'yu bir ay deneyeceğiz. Olmazsa Los Angeles, olmazsa San Francisco, olmazsa oralarda dolanacağız yani. Çünkü bugün Arman abinin canlı yayınını izledim. Arman abiye söylüyorlardı Hamza gitse orada kaç haftada geri döner diye. Girip kötü bir şey de söylemek istemedim de oğlum sana ne lan? Sen mi veriyorsun benim yol paramı, harçlığımı, cartımı, curtumu? Siz kimsiniz oğlum bana hesap soruyorsunuz? Abuk sabuk şeyler yazıyorlar adamın kanalına. Adam ne güzel sohbet ediyor. Onu da bozuyorlar yani. Bırakın, adam keyif alıyor. Canlı yayın yapıyor. İnsanlarla tanışıyor. Bundan keyif alıyor adam yani. Niye adamın işini zora düşürüyorsunuz? O adam da bana laf söylenmesin diye uğraşıp duruyor. Ne gerek var buna? Valla kimseye hesap verecek değilim ben nereye gittim, ne yaptım diye. İyi ki de Florida'ya gitmişim. Florida'yı gördüm la ben. Florida'yı gördüm yani. Gittim. Senin sinemalarda, filmlerde duyduğun yere gittim ben. Neyin hikayesini anlatıyorsunuz bana?
Bu arada Muradiye ablam da bir video çekmiş. Bir gün geç izledim ben ama izledim yine de, çok güzel olmuş. Deniz enişteyi de gördük. Ama Muradiye ablaya diyorum ki ben, ya çok güzel bir tanışma hikayeleri var. Abla diyorum kendini de çek. Deniz abla, Deniz abiyi de çek. Şöyle geçin diyorum kameranın karşısına, çok güzel bir video olur. Çekiniyor Muradiye abla. Niye çekiniyor Muradiye abla ya? Bence o videoyu, son attığı videoyu izleyin arkadaşlar Muradiye ablanın, çok güzel. Ama tanışma hikayelerini bekliyorum. Çok güzel bir tanışma hikayeleri var. Sadece bir ipucu vereyim. Adana'da tanışmışlar. İncirlik'te. Deniz abiyle. Harika bir tanışma hikayeleri var. Dört gözle bekliyorum Muradiye ablanın onu anlatmasını. Benim elimde öyle bir imkan olsaydı abla şimdiye çoktan anlatmıştım ben onu. Güzeldi yani. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha çalışayım ya. Hala yağmur yağıyor. Pek işlerin tadı tuzu yok açıkçası. Onu söyleyebilirim. Yani şuradan gitmek için gün sayıyoruz. Sadece benim değil. Şu anda herkes için burada öyle. Kaçta başladım ben bugün? Saat 17. 10'da başlasak. Taco Bell'e git diyor. Gidelim bakalım Taco Bell'e. Abi 10'da başladım. Saat 5. 7 saatte yaptığım para 50 dolar şu anda. Çok kötü yani. Normal şartlarda 7 saatte yapılacak para 140 dolar falan olması lazım. Aradaki farkı anlayın ya. Neyse ben şu paketi atayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, akşamı yaptık. Saat 12 oldu. Ben de bu videoyu bitireyim de artık yarına video olsun diye uğraşıyorum. Gerçeği çok soranlar oluyor. Onu da söyleyeyim, ondan sonra kapatayım. Gerçek hala kampta. New Mexico'da. Yani Amerika'nın bir eyaleti orası da. Meksika deyince Meksika'da zannediyorlar. New Mexico'da kampta birinci mahkemesinden geçmiş, ikinciyi bekliyordu. Deport edilir mi edilmez mi bunu kimse bilemez şu anda. Ama birçok kişi kampa girip yeniden geri deport edildi. Gerçek hala kampta. Sanki girecek gibi bir his var içimde ya. Amerika'ya geçecek gibi bir his var içimde bence. İnşallah da öyle olur. Çünkü çok uğraştı, çok çaba gösterdi. Takip edenler biliyordur zaten. O kadar uğraşmasının, emeğinin karşılığını inşallah alır diyelim.
Hala yola çıkmak için yazanlar var, edenler var. Arkadaşlar görüyorsunuz aslında olan biten her şeyi görüyorsunuz. Yani kampa girenlerin çıkamadığını da görüyorsunuz ama hala gelelim. Abi çıkamıyorsun kamptan. Çıkamıyorsun yani. Ya kimseye de bir şey diyemiyorsun. Sen kendin geçtin, bizim gelmemizi istemiyormuşsun muhabbeti oluyor. Gibi oluyor daha doğrusu, öyle bir şey diyen olmadı işte. Onun gibi oluyor. Ama gelip kampta bekleyeceğim diyorsan sen biliyorsun onu da. Bana yazan herkese söylüyorum abi gelmeyin diye. Çünkü herkes kampa giriyor. Ve artık Amerika içinde bile kampta tutmuyorlar. Panama'da, Costa Rica'da oralara kamplara gönderiyorlar. Geçen bir aile vardı, yazdılar bana. Costa Rica'da tutmuşlar. 3 hafta. 3 hafta sonra göndermişler Türkiye'ye yeniden geri. Ne yazık ki durumlar böyle. Biraz kötü haber verici gibi oluyorum ama nasıl ilk geldiğimde anlatıyorsam öyle geldim böyle geldim diye, şimdi de gelinmeyeceğini anlatmamız lazım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yeni videolar gelecek. Artık herhalde DoorDash yaparken falan çekerim ya. Önceden ilk geldiğimde çekiyordum ben böyle videolar. Sonra çok sıkıcı olmaya başladı diye bıraktım. Bir de herkes çekiyordu. İnsanlar sıkıldı. Yeniden geri onun gibi bir şeyler yapacağız herhalde. Ve bu arada bir siparişimiz daha geldi. Nereymiş la bu? Bir saniye arkadaşlar, şuna bir bakayım. Abi sıkıntılı bir yer ya. Ya da alsak mı? Alalım, bir son paket daha atalım. Ondan sonra bırakırız artık zaten. Tekrardan Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.